Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Orcs Must Die 2 ile beraber karşınızdayım. Bugün arkadaşlar Orcs Must Die dün yapmıştım ve kimse izlemiyor yani, nasıl desem, dün gece atmıştım ben. Dün gece atmıştım aynen. Ona da arkadaşlar kanalımdan gidebilirsiniz. Umarım video kayıttadır ve bir daha uğraşamam ve bu bölümü geçmekten sonra da uğraşamam. Uğraşamam yani. Neyse. Umarım kayıttadır video. Şimdi abi bugün karakter aldım. Yani bu karakteri bedava falan alabiliyorsunuz. Hadi B'ye basıp böyle bir şey istiyor. Şunu alalım o zaman. Arkadaşlar her karaktere göre kılıncı farklı. Mesela bak bu karaktere göre kılıncı bu. Diğer karakterler de var. Onların kılıcı da farklı. Şimdi orklar bu kapıdan gelecekler. Tamam, bu kapıdan geleceklerse o zaman şuradan mı yapsam ya? Tamam, gelsinler bakayım. Bunlar da şey yapmadı. Tamam. Şuradan da getir bakalım, orklar gelsin bakalım. Ha, bu ateşli kılıç değil yani, böyle vurma ateş yapma. Şu şöyle bir şey. Böyle orkları vurabiliyorsunuz. Ha bu arada videoda melodisi çıkmamıştı. Şimdi melodisi çıkıyor arkadaşlar. Hatta ben biraz kısayım. Şu bir de çok rahatsız ediyor ya melodisi. Oyun oynayamıyorum. Şöyle zoom yaparak vuralım. Şu bir şey işte. Aşağıdaki linkten oyunu beğendiyseniz aşağıdaki linkten açıklama kısmında oyunu indirme linki var. Oradan da indirebilirsiniz.
Also stab. I like this one.
Ya şokçular çok vuruyor lan. Oha yani o kadar da vurmazsınız diye düşünüyorum. Sağdaki o zaman sağdaki. Evet, gerçekten de okçuları alın. Çünkü öleceğim birazdan. Her yerden geliyorlar ve tuzaklar da boş boşuna duruyor. Ya şimdi ne gerek var? 4 tane tuzak çalıştı. Gerek. Öl lan. Gel burada öl o zaman. Tamam, burada öl. Yok aynen böyle. Tuzakları birlikte çalış.
Aa, daha bir dakika, bunun Orcs Must Die ikisi de var. Daha bunun ikinci oyunu da var. Onun da ilerleyen bölümlerde gelecek. O da. Şöyle kapıdan vuramıyorum ama böyle yakınlaşınca kapıdan vurabilirim. Çok garip olay. Evet abi. Vurabilirsen hop. Yani çok güzel bir oyun yani kule savunma oyunu. Stresli günlerinizde oynayabilirsiniz böyle. Ama biraz da siniriniz çıkabilir çünkü burada biraz daha güçlü orklar var. Siz daha burada daha en baş olduğu için bu güçlü orkları göremiyorsunuz ama ilerleyen bölümlerde bayağı güçlü orklar geliyor. Hepsinin size özelliğini anlatacağım arkadaşlar. Buraya mı koyalım lan? Şuradan gelsinler bakayım. Yok yok, şuraya katmayacağım. Oğlum çok vuruyorlar lan. Öküz gibi vuruyorlar. Lan ne oluyor? Aa bak git git. Uğraşamam şimdi sizle. Bu enerjim bitiyor var ya, atamıyorum. Tuzaklar halletsin. Onlar şimdi işlemiyor arkadaşlar. Tuzaklar halletsin. Bir daha size yüzük veriyor. O yüzüğü böyle attığınız zaman orkları şuraya atıp onları direkt öldürebiliyorsunuz. Ben almadım. Niye almadım? Herhalde kılıncı göstermek için aldım. Almadım. Yalnız kılıç da çok şekil duruyor yalnız. Yani bu oyun her makineyi kaldırabilecek bir oyun yani. Çok güçlü bir bilgisayarda olmanıza bile gerek yok yani. Yani her türlü de kaldırabilir bu oyun. Eğer kasarsa arkadaşlar buradan gelirsiniz ayarlarda şunu şuraya alırsınız. Şunu şuraya alırsınız. Böyle oynarsınız. Oyun kasmaz. Ama ben şuradan ama önerdiğim şey bu size. Şu anda videoyu çok uzatmayalım ya.
Bunlar size kafadan vuramıyor. Aa, ben vurabiliyorum. Tanesi kaçıyor. Daha orkları anlatmayacağım. Heyecan olsun yani. Daha ilk bölümden orkları anlatırsam bu serinin heyecanı kalmaz yani. Devamını ben getiremem yani. Ama oyun çok sardı beni be. Of, öleceğim öleceğim. İksir al. Lan iksir alamıyorum, iksir alamıyorum. Dur. Ölmeyeyim, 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 ölmeyeyim. Şuradan hemen alayım ben kendim. Tamam. Güç, oradan da can alabiliyorsunuz bu arada. Bunu da şöyle yapalım. Ve kazandık. Abi melodisi çok iyi ya. O arkadaş efekti veriyor ya. Kazandık. Şimdi ben buradan şey yapacağım. Bunu şey yapacağım. Şimdi bunu güçlendirdiğinizde bu diken zehirli oluyor böyle. Zehirli oluyor böyle çıktığı anda bazıları ölmediği zaman onları yavaşlatıyor böyle. Bunu bilmiyorum. Bununkini hala bilmiyorum. O neden öyle bilmiyorum. Contain et okçu. Okçu gardiyan. Bize bunu veriyor bu arada. Bunları da kurabiliyoruz yani.
Is it just me, or do these attacks seem more organized these days?
Bakın bunları da şöyle kurabiliyorsunuz. Ama bunların limiti var.
Works for me. I like it when all the enemies bunch up for mass slaughtering.
Yani çok az kurabiliyorsunuz. Ben şimdi kurmayacağım. Şunu da alabiliyorsun ama o ilerleyen bölümde alacağım. Alabiliyoruz onu. Daha açılmayan tuzaklarımız var şurada daha. Bu size can veriyor orkları öldürmeniz için. Oyunu tanıtmayayım şimdi, hemen oyuna geçelim. Okçuyu alayım mı? Hadi okçuyu alalım, belki lazım olur. Evet, buradan bak şu orklar geliyor. Bunlar çok hızlı koşuyor, size bir şey yapmıyor onlar. Sadece çok hızlı koşuyorlar. Ondan sonra hiçbir şey yok. Bir dakika, şunu şöyle yapsam.
Last thing you'll ever see.
Bakın diken şeyli oluyor böyle, yeşil falan oldu. Şuraya alayım. Altı al. Şuraya okçu dizeceğim. Şuradan geçip. Şuradan okçular dizelim. Buraya okçular dizeceğiz. Bakın yeşil oldu. Bunlar bak, bunlar bize bir şey yapmıyor.
Kobolds!
Bunlar sadece böyle koşuyor.
Are anything worse than a dog-sized vermin with a 2-week breeding cycle?
Amaçsız bir şekilde koşuyorlar. Amaçları yok bunların.
Ben şey almamışım ya. Neydi ona da? Ateş almamışım. Ama neyse biz böyle de geçeriz yani.
Step right this way, Mr.
Şöyle sileyim.
Orc.
Bitti. Şu kapıdan da gelecekler. Ama şimdi değil bildiğim kadar. Siz gelin bakayım ya, ne yapayım ben şimdi? Şuradan o zaman vuracağım. Bak yavaşlatıyor. Bakın yavaşlatıyor böyle. Ateş bombasını almamışım. Okçu. Okçu gardiyan. Canını da. Okçu onları vurur ya. Okçu ayakta ölmüş lan, vurmadı dur. Gardiyan neyse ben vurayım. Biraz hızlı bir oyun olmasını istiyorum yani. Çok yavaş olmasını istemiyorum. Video uzamasın. Şuradan. Şuradan. Tamam, üçlü bak buradan da geliyorlar. Siz yine mi geldiniz ya abi? Bak bunlar çok gıcık. Abi oyun oynamak istiyorsanız biraz sinirlerinize hakim olmanız gerekiyor. Yoksa bilgisayarınızı kırabilir. Böyle bir tehlikeyi göz almak istiyorsanız. Evet şimdi G'ye bastığımda gelecekler ama şimdi ben de tuzak şey olduğu için bölümü şuraya bir kurayım. Tamam mı? Oraya da okçuları dizeyim. Bence böyle tam olur. Sonra da bitiririz videoyu. Hemen şuraya aynen. Evet. Bu okçular ateş edebiliyor. Bizim o okçular ateş edebiliyorlar. Ateş ediyorlar bizim okçulara. Bakın ateş ediyorlar. Ama fazla ya gidin oğlum, gelmeyin lan. Amacımız şu kuleye geçirmemek işte 20 tane ork. Şu sağ üstte 20 20 yazıyor ya, o değişiyor. Mesela 20 tane ork geçirirsen orada bitiyormuş. Yani kaybediyorsun. Maşallah ana baba gibi lan. Vur vur gardiyan. Bak etkisiz hale getirdim, vur. Bıçak. Vay güzel güzel, canı da fazla gitmedi.
Hemen okçuları orada tam güçlendireceğim. Bunların limiti de. Buradan ok gelmiyor. Hay bak. Bir salın lan. Ama ara sıra para çıkıyor. Bunların para kristalini. Oyun parası. Hadi artık öleceğiniz mi? Ya bir dakika kanka ya. Ne istiyorsunuz? Gelin hadi gelin. Ne istiyorsunuz artık? Bir dakika lan, bir dakika. Oyun güzel. Burada, bak oradan geliyorlar. Bak buradan geliyorlar. Şimdi hatırladım. Buradan geliyorlar. Gel gel. Ne var lan öyle diyeceğim. Okçular var Allah'tan ha. Buradan bizim ya abi. Vurun lan. Siz vurun. Okçular orayı full koruyor. Ben de buradan indireceğim adamları. Allah'ın cezası ya. Oğlum ne yaptınız lan? Kim sizin lideriniz? İşte budur. Sonunda bu. Sonunda. Oğlum şu sandalye gıcır diyor var ya. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Kanalıma destek çıkmak için de aynısını yapın. Like atıp abone olun. Discord aşağıdan Discord adresine gelmeyi, aşağıdan Discord adresine de gelmeyi unutmayın. Hepinizi seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.